Çocuklarımızı okula gönderiyoruz ama birçok anne babanın aklında aynı soru oluyor. Acaba okulda ne yedi ne içti çocuğum? Dahası yediği şeyler hijyenik ortamda mı hazırlandı? İşte bu nedenle hijyen denetimleri başladı. Belediyelerin gıda mühendisleri yaptıkları sıkı denetimlerde hijyen koşullarını büyük bir titizlikle inceledi. Satışı yasak olan gıdaların satılıp satılmadığını kontrol etti.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Başakşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Personel yaptığımız bütün kontrolü tekrar.
Okul zili çaldı. 2015-2016 eğitim öğretim yılı tüm hızıyla başladı. Çocukların çok sevdiği kantin yiyecekleri ise görevliler tarafından tek tek denetimden geçirildi.
Hani bir eline para alsın, öbür eliyle ürünü versin. İki tane ne olunca karışıyor, paralı eldiven sıkıntı doğurabilir.
Genelde ona dikkat ediyoruz. Yani elimizden geldiği kadar.
Ona söyleyelim bana, tamam mı?
Peki.
Çalışanlara.
Kantinden alışveriş yapıyorum. Yani kantinin yemeklerini beğeniyorum. Yani hijyenik olduğunu düşünüyorum. Paketlerde veriliyor.
Gıda mühendisleri denetimlerinde kantinlerin hijyen koşullarını, işletme ruhsatlarını ve haşere ilaçlama belgelerinin tam olup olmadığını inceledi. Bunun yanı sıra işletmecilere sağlıklı satış için uyulması gereken koşulları anlattı. Bu uygulamalarla velilerin de yüreğine su serpilmiş oldu.
Çalışmayı okulların açıldığı her sezon başında yapmaktayız. İlçemizdeki bütün kantinleri dolaşacağız ve kontrol sağlayacağız. Bu yaptığımız çalışmalarda işletmede hijyen eğitim belgesi, ruhsat belgesi, haşere ilaçlama belgesi gibi belgeleri kontrol yaptıktan sonra dükkan içerisindeki kontrolleri sağlıyoruz. Bu kontrollerde nelere bakarız? İşte kişisel personel hijyeni, ekipman hijyeni, çocuklar için satılması ve satılmaması gereken ürünlerin kontrolünü sağlıyoruz. Burada mesela cips ve gazoz gibi ürünlerin satışına izin vermiyoruz.
Yaklaşık 4 yıldır kızım bu okulda. Hemen hemen her gün kantinden besleniyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Böyle devam etmesini istiyoruz.
Sağlık Bakanlığı'nın yeni öğretim yılında başlattığı sağlıklı kantin uygulamasıyla da okullarda cips ve gazlı içecekler gibi çocukları obezite riskiyle karşı karşıya getiren yiyeceklerin satışı yasaklandı. Uzmanlar da velilere çocukların beslenme alışkanlıkları konusunda uyarılarda bulundu.
Çocukların gerçekten mineral ve vitamin ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, beslenmelerini doğru tercih yapabilecekleri ürünleri yanlarına koymaları ve bunu alışkanlık haline getirmeleri annelerin de görevleri. Dolayısıyla hepimizin üstüne düşen misyon var.